Konularından bir tanesi olan proforma mali tabloların hazırlanmasını bugün anlatmaya çalışacağım. Şimdi proforma mali tablo ne demektir? Onunla başlayalım. Proforma mali tablo işletmenin gelecek dönemlerdeki finansal durumu hakkında ilgilenenlere açıklayıcı ve aydınlatıcı bilgi vermek amacıyla gerçekleşmiş verilerden hareketle hazırlanan gelecek dönemlere ilişkin tahmin edilen mali tablolardır. Yani proforma mali tabloların iki yönü vardır. Bir tanesi geçmiş verilerden yararlanarak hazırlıyoruz. İkincisi de geleceğe yönelik tahminlerde bulunuyoruz. Bir kesinlik yoktur proforma mali tablolarda. Bu yüzden bu tablolara öngörülen mali tablolarda denilmektedir. Peki niçin hazırlıyoruz proforma mali tabloları? İşletmenin gelecekteki varlık ve sermaye durumu ile gelir, maliyet ve karlılık durumunu belirlemek için hazırlıyoruz. İkincisi, tahmini ve gerçekleşen sonuçların sürekli olarak izlenmesine imkan sağladığından denetleme, geleceği düşünme ve görme alışkanlığı kazanmak için hazırlıyoruz. Üçüncüsü, işletme yönetiminin kısa ve uzun süreli finansman ihtiyacını tespit etmek ve zamanında karşılamak, gelecekteki iş gücü, alış, üretim, satış ve finansman politikalarının belirlenmesinde proforma mali tablolardan yararlanıyoruz. Diğer yandan kurumun ortakları işletmeye yatırdıkları tutarların emniyette olup olmayacağını saptamak, alacakları kar paylarının gelecekteki değerini tahmin edebilmek için de yine proforma mali tablolardaki bilgilere ihtiyaç duymaktadır. Bunlardan başka işletmeye borç verenler ya da veresiye, taksitli mal ve hizmet satanlar borç sınırını ve tutarını tespit etmek, bunun vadesini belirlemek ve verecekleri borcun emniyette olup olmadığını anlamak için proforma mali tabloların düzenlenmesi ve analizine başvururlar. Peki nasıl yararlanıyoruz? Şimdi proforma mali tabloyu hazırladık, bilançoyu hazırladık. Baktık bilançonun aktif tarafı pasif tarafından fazla geldi. Oysa bilançonun aktifiyle pasifinin birbirine eşit olması gerekir. Ama bizim hazırladığımız proforma bilançoda aktif tarafı pasif tarafından büyük çıktı.
Bunun anlamı şudur. Hazırladığımız dönem için demek ki bizim finansman ihtiyacımız doğacaktır. Paraya ihtiyacımız olacaktır. Bu nedenle şimdiden bunun tedbirinin alınması gerekir. Ya da baktık tam tersi oldu. Yani bilançonun pasif tarafı aktif tarafından fazla çıktı. Bu durumda da bir finansman fazlasının olduğu ortaya çıkar. Bu fazlalığın nasıl değerlendirileceği, nerelere yatırım, yatırım yapılacağı konusunda kafa yormamız gerekir. Nasıl hazırlıyoruz proforma mali tabloları? Satış tahmini yapmakla başlıyoruz proforma mali tabloların hazırlanmasına. Şimdi burada net satışlar tahmin edilirken geçmiş yıllardaki net satışların ortalamaları alınabilir. Örneğin baktık geçmiş beş yılda net satışlar yüzde on beş artmış. Demek ki önümüzdeki yılda yüzde on beş artar diyebiliriz. yüzde on artmış. Öyleyse önümüzdeki yılda yüzde on artış gösterebilir diyebiliriz. Ama baktık geçmiş beş yıla bir istikrar yok. Bazen yüzde yirmi artmış, bazen yüzde beş artmış, bazen yüzde on azalmış. O zaman e, yöneticilerin tecrübeleri, yaptıkları ekonomik sektör ve pazar analizine dayalı tahminler daha doğru olur. Proforma mali tabloların başarısı satış tahminlerinin doğru öngörülmesine bağlıdır. Hani bir söz vardır bilirsiniz. E, gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklerseniz ondan sonraki bütün düğmeler yanlış iliklenmiş olur. Proforma mali tablolarda da net satışların doğru hazırlanması aynen böyledir. Doğru şekilde tahmin edilemez ise ondan sonra yapılan bütün işler e, ne yazık ki yanıltıcı olacaktır. Bu nedenle proforma mali tabloların başarısı satışların e, doğruya yakın bir şekilde tahmin edilmesine bağlıdır. Satış hacmi ile diğer bilanço ve gelir tablosu kalemleri arasındaki ilişki geçmiş dönemlerdeki verilerden yararlanılarak ortaya konulabileceği gibi özellikle yeni kurulmuş firmalarda endüstriye ilişkin tipik oranlardan veya benzer firmaların oranlarından yararlanılarak da ortaya konulabilir. Net satışlar tahmin edildikten sonra genellikle önce proforma gelir tablosu hazırlanır, daha sonra da proforma bilanço hazırlanır. Burada kullanılan bazı yöntemler var. Günlük satış tutarı yöntemi, satışların yüzdesi yöntemi, oranlar yöntemi <clears throat> ve regresyon yöntemi gibi. <clears throat> Şimdi biraz sonra örnekleri anlatırken de bahsedeceğim. Her ne kadar e, kullanılan e, yöntemler e, bize yarar sağlasa da, işimizi kolaylaştırsa da aslında illa bu yöntemleri birebir uygulamak e, çok doğru olmayabilir. Değişen koşullara göre e, proforma mali tablolar hazırlanırken esnemeler mutlaka olmalıdır. E, çünkü geçmiş her zaman aynen devam edecek diye bir şart yoktur. Gelecekte e, çok farklı durumlar söz konusu olabilir. Apayrı bir ekonomik ortam olabilir. E, geçmişten çok farklı eğilimler olabilir. Buna göre de proforma mali tabloların güncellenmesi daha doğru olacaktır. Şimdi e, literatürde yer alan günlük satış tutarı yönteminden e, bahsedelim ve bir örnek verelim. Şimdi günlük satış tutarı yöntemi dört aşamada gerçekleştiriliyor. Birinci aşamada en son yılın net satışlar rakamı, örneğin iki bin yirmi bir yılını diyelim ki hazırlıyoruz, proforma e, mali tablolarını hazırlayacağız. Elimizde iki bin yirmi yılı rakamları var. iki bin yirmi yılı net satışlar rakamını üç yüz altmışa ya da üç yüz altmış beşe bölerek günlük satış tutarını buluyoruz. İkinci aşamada bilançodaki net satışlarla ilişkili kalemleri günlük satışlara oranlıyoruz. Üçüncü aşama proforma bilançonun hazırlanacağı yılın, örneğin iki bin yirmi bir yılının tahmini, tahmini net satışlarının günlük satışları oranını buluyoruz. Son aşamada da, yani dördüncü aşamada üçüncü adımda bulunan günlük satış tutarı ile ikinci adımda bulunan oranları çarpıyoruz. Tabii şimdi burada bunları bu şekilde söylediğimizde çok anlaşılır olmadı. Ama örnekte gayet net bir şekilde anlayacaksınız. Elimizde bir bilanço var. Hazır değerler on iki bin beş yüz, menkul değerler elli bin, alacaklar yüz altmış bin, stoklar iki yüz bin olmak üzere dönen varlıklar toplamı dört yüz yirmi iki bin beş yüz lira. Duran varlıklar toplamı üç yüz yetmiş bin lira, aktif toplamı yedi yüz doksan iki bin beş yüz lira. Pasif tarafına baktığımızda satıcı kredileri yetmiş bin, banka kredileri yüz bin, finansman bonosu iki yüz bin olmak üzere toplam kısa vadeli yabancı kaynaklar üç yüz yetmiş bin lira. Uzun vadeli yabancı kaynaklar iki yüz elli bin lira, öz kaynaklar yüz yetmiş iki bin beş yüz lira, yine pasif toplamda aktife eşit olarak yedi yüz doksan iki bin beş yüz lira. Şimdi bu bilançodan hareketle iki bin on altı yılının proforma bilançosunu hazırlayacağız. Şimdi birinci adımda ne yapıyorduk? iki bin on beş yılı net satışlarını, elimizde çünkü iki bin on beş yılının bilançosu var. iki bin on beş yılı net satışlarını, burada da rakamın dokuz yüz bin lira olduğunu varsayalım. E, yıldaki gün sayısı olan üç yüz altmışa böldüğümüzde demek ki iki bin on beş yılında biz her gün ortalama iki bin beş yüz liralık satış yapmış oluyoruz.
İkinci adımda bilançodaki satışlarla doğrudan ilişkili kalemler ilk adımda bulduğumuz günlük satışlara oranlanır. Şimdi burada genel olarak bir bilançonun kısa vadeli varlıkları ve kısa vadeli yükümlülükleri, borçları net satışlarla doğrudan ilişkilidir. Yani net satışlar arttığında bunlar da artar, net satışlar azaldığında bunlar da azalır. Uzun vadeli varlıklar, yani duran varlıklar ve uzun vadeli borçlar, öz kaynaklar ise net satışlarla doğrudan ilişkili değildir. Onlar net satışlardan ayrı olarak hareket ederler. Ee, bu o, bilgiyi verdikten sonra e, konumuza devam edelim. Şimdi bu durumda hazır değerler, menkul değerler, alacaklar, stoklar e, dönem varlık unsurudur. Kısa vadelidir. O yüzden e, net satışlarla doğrudan ilişkilidir. Hazır değerler on iki bin beş yüz. Birinci adımda iki bin beş yüz bulmuştuk günlük satışları. Demek ki hazır değerler beş günlük satışlara eşitmiş. Aynı şekilde menkul değerler yirmi günlük, alacaklar altmış dört günlük, stoklar da seksen günlük satışlara eşit durumda. Şimdi duran varlıklara geldiğimizde biraz önce dedim ki uzun vadeli varlıklar net satışlarla doğrudan ilişkili değildir ama burada bir parantez açmak istiyorum. Eğer biz duran varlıkları tam kapasite ile kullanıyorsak bir sonraki yıl satışları artırabilmemiz için bizim duran varlık kapasitemizi de artırmamız gerekir. O yüzden arada bir ilişki kurmalıyız. Bu örnekte de biz duran varlıkları iki bin on beş yılında tam kapasite ile kullandığımızı varsayıyoruz ve iki bin on altıda e, duran varlık kapasitesini de artıracağımızı düşünüyoruz. Pasif tarafta satıcı kredileri ve banka kredileri kısa vadeli olduğu için onları da günlük satışlara böldük. Satıcı kredileri yirmi sekiz günlük satışa, banka kredileri de kırk günlük satışa eşit imiş. Sonra e, bu duran varlıkların durumunu söyledik. Evet. E, duran varlıkların durumuna benzeyen e, bir diğer e, bilanço kalemi de ihraç edilen menkul kıymetlerdir. Burada işletmeler ya kısa vadeli olarak finansman bonosu ya da uzun vadeli olarak tahvil e, ya da pay senedi çıkartırlar. Şimdi e, finans, bu çıkartılan menkul kıymetler de doğrudan satışlarla ilişkili değildir. E, çünkü işletme yöneticileri menkul kıymet çıkartmaya her zaman karar verebilirler veya daha önceden çıkartılmış olan menkul kıymetlerin geri ödemesi yapılabilir. O yüzden doğrudan satışlarla ilişki kurmak olmaz. Bu örnekte de yine finansman bonosu kısa vadeli olmasına rağmen satışlarla doğrudan bir ilişki kurmadık.
Üçüncü adımda e, iki bin on altı yılı tahmini satışlarını bu defa üç yüz altmışa böleceğiz. E, bu iki bin on altı yılı satışlarını tahmin ederken de iki bin on beş yılına göre e, net satışların yüzde on beş artacağını düşünüyoruz. iki bin on beş yılı net satışları dokuz yüz bindi. Bunu yüzde on beş arttırdığımızda iki bin on altı yılı tahmini net satışları bir milyon otuz beş bin lira olacak. Bunu da üç yüz altmışa böldüğümüzde günlük iki bin sekiz yüz yetmiş beş oluyor. Dördüncü adım, adımda da bu bulduğumuz iki bin sekiz yüz yetmiş beş rakamını ikinci adımda bulduğumuz, e, oranlarla çarpıyoruz. Hazır değerler için beş bulmuştuk. beş çarpı iki bin sekiz yüz yetmiş beş, on dört bin üç yüz yetmiş beş, yirmi çarpı iki bin sekiz yüz yetmiş beş, elli yedi bin beş yüz. Bu şekilde alacaklar yüz seksen dört bin, stoklar iki yüz otuz bin, duran varlıklar dört yüz yirmi beş bin, satıcı kredileri seksen bin beş yüz, banka kredileri de yüz on beş bin lira olarak bulunuyor. Sonra artık proforma bilançoyu hazırlıyoruz. Bulduğumuz rakamları yerine koyuyoruz. Hazır değerleri on dört bin üç yüz yetmiş beş bulmuştuk. Bir geri geleyim bakın. Şurada on dört bin üç yüz yetmiş beş bulmuştuk. Menkul değerleri elli yedi bin beş yüz bulmuştuk. Buraya elli yedi bin beş yüz ve diğerlerini de bu şekilde yazıyoruz. Ne yaptık? Uzun vadeli yabancı kaynakları değiştirmedik. Aynen bıraktık. Öz kaynakları aynen bıraktık ve finansman bonosunu da aynen bıraktık. Neden? Çünkü net satışlarla doğrudan ilişkili olmadıkları için. Aktifi topladık. dokuz yüz on bir bin üç yüz yetmiş beş bin etti. Sonra pasifi topladık. sekiz yüz on sekiz bin etti. İkisi birbirine eşit olmadı. Aradaki farkı aldığımızda finansman ihtiyacı doksan üç bin üç yüz yetmiş beş lira oluyor. Ee, bunu da e, topladığımızda yine pasif toplamı aktifte eşit hale geliyor. dokuz yüz on bir bin üç yüz yetmiş beş lira olmuş oluyor. Evet, günlük satış yöntemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ee, diğer bir yöntemimiz satışların yüzdesi yöntemi. Burada da gelecek dönemdeki satış hacmi ile temel bilanço kalemleri arasındaki ilişkileri esas alıyoruz ve bu şekilde proforma mali tabloları hazırlıyoruz. Direkt örnekle başlamak istiyorum. Ee, şimdi bir takım verilere ihtiyacımız var. Bir tanesi net karın yüzde ellisi ortaklara dağıtılacaktır. İkincisi işletme tam kapasite ile çalışmaktadır. Üçüncüsü iki bin on üç yılında yirmi bin lira tutarında yeni finansman bonosu çıkarılacaktır. Dördüncüsü de uzun vadeli yabancı kaynaklarla öz kaynaklarda bir değişiklik olmayacaktır.
Verilerimiz bunlar. Bilançoya baktığımızda iki bin on iki yılı bilançosu var şu anda. Pardon, gelir tablosu var. E, net satışlar altı milyon, satışların maliyeti dört milyon üç yüz bin, brüt satış karı bir milyon yedi yüz bin şeklinde gidiyor. Net kar iki yüz otuz altı bin lira. Hemen ilk aşamada gelir tablosu kalemlerini hep net satışlara oranlıyoruz. Net satışları kendisine oranladığımızda yüzde yüz çıkıyor. Satışların maliyeti dört milyon üç yüz bini altı milyona bölüyoruz. yüzde yetmiş bir virgül altmış yedi. Brüt satış karı bir milyon yedi yüz bini altı milyona bölüyoruz. yirmi sekiz virgül otuz üç. bir milyon yüz otuz iki bini altı milyona bölüyoruz. on sekiz virgül seksen yedi. Hep altı milyona böldük ve yüzdeleri hesapladık. iki bin on üç yılı proforma mali tablosunu hazırlarken de şeyi satış tahminimizi altı milyondan iki bin on iki yılı rakamı olan altı milyondan iki bin on üç yılında altı milyon dokuz yüz bin olarak tahmin ediyoruz. yüzde on beşlik bir artış yaptık. altı milyon dokuz yüz bin oldu. Sonra bu altı milyon dokuz yüz binle bulduğumuz yüzdeleri çarpıyoruz. yüzde yetmiş bir virgül altmış yedi ile altı milyon dokuz yüz bini çarptık. dört milyon dokuz yüz kırk beş bin etti. yüzde yirmi sekiz virgül otuz üç ile altı milyon dokuz yüz bini çarptık. bir milyon dokuz yüz elli beş bin etti. Her birini bu şekilde altı milyon dokuz yüz bin ile çarparak gelir tablosunu oluşturuyoruz. Sonra bilançoya geçelim. Bilançoda da aynı şeyleri yapıyoruz. Burada aktif tarafını görüyorsunuz. yirmi bini, iki bin on iki yılı net satışlarımız altı milyondu. yirmi bini altı milyona böldük. sıfır virgül otuz üç oldu. yedi yüz elli bini altı milyona böldük. yüzde on iki virgül elli oldu. bir milyon iki yüz otuz bini altı milyona böldük. Hep iki bin on iki yılı net satışlarına bölerek yüzdelerini hesapladık. Sonra bu yüzdeleri iki bin on üç yılı tahmini satışlarıyla çarpıyoruz. Yani sıfır virgül otuz üçü altı milyon dokuz yüz bin ile, yüzde on iki virgül elliyi altı milyon dokuz yüz bin lira, yüzde yirmi virgül elliyi altı milyon dokuz yüz bin ile çarpıyoruz. Bu şekilde iki bin on üç yılı proforma bilançosunu hazırlıyoruz. Diyeceksiniz ki niçin hep aynı yüzdeleri kullanıyoruz? Haklısınız. Ee, değiştirebilirsiniz bunları. Yani illa yüzde on iki buçuk olacak, illa yüzde yirmi olacak diye bir şart yok. Değişen koşullara göre bu yüzdelerde değişiklikler yapılabilir. Yani esnetilebilir. Ee, bilançonun pasif tarafıyla devam ediyoruz. Burada tabii dedik ki finansman bonosu, uzun vadeli kaynaklar ve öz kaynaklar net satışlarla ilişkilendirmiyoruz. Sadece kısa vadeli e, borçları ilişkilendiriyoruz dedik. Onları da yazdıktan sonra Ee, toplam pasifleri hesaplayacağız. Ancak burada dağıtılmamış karlarla ilgili konu önemli. iki bin on iki yılı dağıtılmamış karları bir milyon beş yüz kırk iki bin lira. Biz dedik ki verilerimiz arasında e, işletme elde ettiği karın yüzde ellisini dağıtacak, yüzde ellisini ne yapacak? İşletmede bırakacak. Şimdi biz iki bin on iki yılında ne kadar kar elde etmiştik proformada? iki yüz yetmiş bir bin dört yüz lira. Bunun e, yarısını, yüzde ellisini biz işletmede bırakıyoruz. yüzde ellisini de ortaklara dağıtıyoruz. Yani iki yüz yetmiş bir bin dört yüzün yüzde ellisini dağıtılmamış karlara ekliyoruz. Bunu eklediğimizde bir milyon beş yüz kırk iki binden bir milyon altı yüz yetmiş yedi bine çıkıyor dağıtılmamış karlar rakamı. Toplam pasif dört milyon üç yüz yirmi bir bin yedi yüz lira oldu. Toplam aktifimiz ise dört milyon sekiz yüz otuz bin liraydı. Yine e, aktif lehine bir fazlalık var. Aradaki fark finansman açığıdır, nakit açığıdır. O da beş yüz sekiz bin üç yüz lira ediyor. Bunu da yaptığımızda proforma bilançoyu tamamlamış oluyoruz. Üçüncü yöntemimiz oranlar yöntemi. Şimdi günlük satış yöntemi ve satışların yüzdesi yönteminde dikkat ettiyseniz hep geçmiş yılların verilerinden yararlandık. Oysa yeni kurulmuş bir işletmenin geçmiş yıl verisi olmayabilir. İşte yeni kurulan işletmelerde oranlar yöntemi kullanılmaktadır. Oranlar yönteminde de sektör ortalamalarından yararlanılarak e, proforma mali tablolar hazırlanır. Buna da bir örnek verelim. Şimdi yeni kurulan bir A işletmesi var. Öz kaynakları beş yüz bin lira, duran varlıkları altı yüz bin lira, tahmini satışları da bir milyon lira. Kurulan işletmenin ait olduğu sektör ortalamaları cari oran iki, kasa bölü satışlar yüzde beş, alacak devir hızı beş, stok devir hızı dört, brüt kar marjı yüzde kırk, toplam borç bölü öz sermaye de yüzde doksan. Şimdi bu verilerden hareketle proforma bilançoyu hazırlamaya çalışalım. Kasa bölü satışlar sıfır virgül sıfır beşti. Ee, bizim satış tahminimiz bir milyon. Burada verileri yerine koyduğumuzda kasa rakamı elli bin lira çıkıyor. Satışlar bölü alacaklar beş idi. Yine satışlar yerine tahmini satışlar bir milyonu yazıyoruz. Ee, bir milyonu beşe böldüğümüzde alacaklar iki yüz bin lira çıkıyor. Bu alacak devir hızı.
Stok devir hızı e, dörtmüş. Stok devir hızı formülümüz bizim satılan malın maliyeti bölü stoklar. Ama satılan malın maliyetini bilmiyoruz. O, bunu bir başka veriden hareketle bulacağız. Brüt kar marjı yüzde kırk verilmiş. Brüt kar marjı nedir? Satışlar eksi satılan malın maliyeti bölü satışlar. Satışların bir milyon olduğunu biliyoruz. Ee, satışlar yerine bir milyon yazdık. Buradan satılan malın maliyeti altı yüz bin lira çıkar. Ee, altı yüz binde dörde böldüğümüzde stoklar yüz elli bin lira olacaktır. Stokları da bu şekilde stok devir hızından hareketle hesapladık. Sonra dönen varlıklar bulmuş olduğumuz elli bin lira hazır değerler, iki yüz bin lira alacaklar, yüz elli bin lira stoklar olmak üzere toplam dört yüz bin lira olmuş oluyor. Biraz önce bulduğumuz verilerle. Cari oran verilmiş dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar. Buradan da kısa vadeli yabancı kaynakları iki yüz bin lira olarak buluruz. dört yüz bini ikiye böldüğümüzde iki yüz bin lira olur. Toplam yabancı kaynaklar bölü öz sermaye oranı verilmiş yüzde doksan. Burada öz sermayeyi biliyoruz beş yüz bin liraydı. Öz sermaye yerine beş yüz bin lira koyduğumuzda toplam yabancı kaynaklarda dört yüz elli bin lira ediyor. Ee, şimdi toplam yabancı kaynaklar kısa vadeli yabancı kaynaklar artı uzun vadeli yabancı kaynaklardan oluşuyor. Toplam yabancı kaynaklarımız dört yüz elli bin lira. Bir önceki adımda biz kısa vadeli yabancı kaynakları iki yüz bin olarak bulmuştuk. dört yüz elli binden iki yüz bini çıkarttığımızda demek ki aradaki fark iki yüz elli bin lirada uzun vadeli yabancı kaynakları oluşturmuş oluyor. Bu verileri yerine koyduğumuzda kasa elli bin, alacaklar iki yüz bin, stoklar yüz elli bin olmak üzere toplam dönen varlıklar dört yüz bin lira ediyor. Verilerimiz arasında duran varlıklar altı yüz bin liraydı. Bunu da topladığımızda aktifimiz bir milyon ediyor. Kısa vadeli yabancı kaynakları iki yüz bin bulduk. Uzun vadeli yabancı kaynakları iki yüz elli bin bulduk. Öz sermayede beş yüz bin olarak verilmişti. Toplam dokuz yüz elli bin lira oldu. Yine aktifle toplamımız birbirini, pasif toplamımız birbirine eşit çıkmadı. Arada elli bin liralık fark var. O da fon açığıdır. Onu da ilave ettiğimizde proforma mali tabloyu, proforma bilançoyu hazırlamış oluyoruz. Evet, biraz hızlı anlattık belki ama e, çok da zamanı uzatmamak açısından böyle yapmak durumundaydık. E, bu dersimizde proforma mali tabloları nasıl hazırlanacağı konusunu ele aldık. Önümüzdeki derste nakit bütçesinden bahsedeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınız için yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.